1 Eylül 2023 tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yürütme ve idare bölümünün yönetmelikler kısmında tarımsal üretim sözleşmesinden doğan hukuk uyuşmazlıklarına ilişkin arabuluculuk yönetmeliğini, Gençlik ve Spor Bakanlığı Disiplin Amirleri Yönetmeliğini, Serbest Bölgeler Uygulama Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği, Derecelendirme kuruluşlarının yetkilendirilmesine ve faaliyetlerine ilişkin esaslar hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği, radyoaktif maddelerin serbestleştirilmesi ve salımına ilişkin yönetmeliği görmekteyiz. Tebliğlerde nesli tehlike altında olan yabani hayvan ve bitki türlerinin dış ticaretine ilişkin tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ, riskont ve avans işlemlerinde uygulanacak faiz oranlarının tespitini görmekteyiz. Kararlarda Gemi Adamları İaşe Bedeli Tespit Kurulu kararını görmekteyiz. Son olarak Yargı Bölümünün Yargıtay kararı kısmında Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'ne ait kararı görmekteyiz. Yarın sabah yeni gelişmelerin yer alacağı resmi gazete duyurularımızda birlikte olmak üzere şimdilik hoşçakalın.